York'tan İhlas Haber Ajansı'ndan Dilek Kaya karşımda. Dilek, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi sen İngilizce Epstein diyeceksin büyük bir ihtimalle. Ben de Almanca kökenli, Almanya kökenli olduğu için Epstein demeye devam edeceğim. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olalım başlangıçta. Şimdi Epstein şantajcı bir isim.
Tabii.
Bunu açıkça söyleyebiliriz. Bütün işte Hollywood dünyasından, starlardan, pop yıldızlarından, e, siyasetçilerden, prenslerden pek çok kişinin kaydını almış, adasına götürmüş. O illegal işlere, pedofiliye bulaştırmış pek çok ismi. Bunların işte arasında Trump'ın, Bill Clinton'ın olduğu da söyleniyor. Trump sonunda resti çekti. Haberimizde de izledik. Peki bundan sonra nasıl bir süreç bekliyor Trump'ı ve demokratları? Sanırım bir veto etme yetkisi var, değil mi? Bütün dosyaların açılıp açılmayacağı noktasında.
Tabii ki Trump'ın böyle bir yetkisi var fakat bunu Trump kullanmayacağını ima eden e, konuşmalar yaptı. Özellikle hafta sonu e, Washington'dan Mar-a-Lago'ya gidip gelirken uçak içerisinde de yaptığı açıklamalarda e, bu dosyaların açılması istiyorum. Zaten kırk elli binden fazla belge yayınlandı dedi. E, bunların karşısına baktığınızda saldırıya geçti aslında bir yerde Trump. Dedi ki burada Epstein, Epstein e, bir sürü demokrat var. Bu demokratlarla ilgili gerekli soruşturmaların başlatılması için de E, savcı görevlendirdim ve talimat verdim Adalet Bakanlığı'na, dava açılacak dedi. Hatta e, Jay Clinton diye, e, Jay e, diye bir tane savcı e, görevlendirdi. Bu savcı da e, Adalet Bakanlığı da Trump'a yakınlığıyla biliniyor. Çünkü e, Trump karşı atağa geçmek için bu konudaki üstüne yapılan baskıları e, bir taraf bertaraf etmek adına başta Bill Clinton, Obama'lar olmak üzere birçok demokrat isme, eski banka yöneticilerine, hatta eski Harvard başkanına kadar birçok isme e, soruşturma açılmasını istedi.
Bill Gates, Microsoft başkanı, o da demokrat kökenli mesela.
<laughs> Kesinlikle. Hatta bu e, bunların yapmış olduğu Epstein için de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki o da bir demokrattı. E, e, demokratlara yapılan bağış kampanyalarındaki yapılmış olan rakamların soruşturmasını istiyorum. Ne kadar bu paralardan demokratlara e, kampanyalarını destekledi. Yani birçok konuda artık Trump bir kenara geçti, demokratları direkt suçlamaya başladı. Ve bu konuda da e, bazı noktalarda hatta şöyle bir ifade kullandı. Bana söylüyorsunuz Bill Clinton'ın yirmi sekiz defa adaya gittiğini gösteren belgeler mevcut dedi. Ve buna özellikle tepki çekti. Açıkçası bu önümüzdeki günlerde bu işin daha da kızışacağını söylüyor, düşünüyor bütün piyasalar. Çünkü Trump şunu açıkça dile getiriyor. Elinizde gerçekten ciddi bir belge, bilgi olsaydı seçimden önce siz bunu kullanırdınız zaten diyor. Şu an sadece suyu bulandırmak yaptınız Trump'ın bir yerde yapmaya çalıştığı diyebiliriz aslında.
Dilek, peki biraz da sanki önümüzdeki ara seçim veya sonraki başkanlık seçimi için bunu belli bir süreçte kullanmaya çalışıyor gibi, Demokles'in kılıcı gibi Trump'ın başında sallandırmaya devam etmek istiyorlar. Artık bu ihtimal ortada.